İkisi de çok hüzünlü ve çok acı. Nereden başlanır bu acı bilmiyorum ki yani anlatmaya. Çok seviyor dayısını. beş yaşındaydı ama ya dayısı onu, o onu çok seviyordu. Zaten biz birbirimize çok bağlı birisiydik yani. Erdal'a da çok bağlıydım, Sinan'a da çok bağlıydım. İkisi de gitti yani. Ondan sonra tabii Sinan hep dayısının şeyiyle büyüdü. Ee, işte asker olma hevesiyle büyüdü, polis olma hevesiyle büyüdü. Ve bu gün geçtikçe onda daha çok istek hale geldi. En sonunda da işte büyüdükten sonra da Rabbim çok şükür polisliğini nasip etti. Şehit olmadan da izine gelmişti zaten birkaç ay önce. Şeye gittik, biz dayısının mezarına gittik. Babamla zaten kardeşim yan yana yatıyor. Tabii mezarlıkta ki git, gidiyor, gidesin geliyor ama oradan gelesin gelmiyor yani. Dedesinin mezarına taşına tuttu, dede dedi ya çok erken gittin dedi. Bu kadar erken gitmeseydin keşke dedi. Sonra dayısının yanına vardı. Dayı dedi yanına gelmem çok yakındır dedi. Aradan zaten birkaç ay geçti. Dayısının şehit olduğu günden çok korkuyordum açıkçası. Aynı gün öyle bir hisler vardı içimizde yani. Aynı gün şehit olacak gibisinden geliyordu. Ama bir ay önce oldu yani. Dayısı on altı Mayıs'ta, Sinan on yedi Nisan'da. Yokluğunu her an her dakika hissediyor yani. Bir dakika da aklımızdan çıkmıyor. Ama eşten dosttan Allah razı olsun, bizi yalnız bırakmadıkları geçiyor yani o şekilde. Hele arkadaşlarından birisi telefon açsın işte onlardan birisi gelsin gitsin sanki Sinan'ım gelmiş gibi oluyor bana. Onlardan da bin kere razı olsun Rabbim, her zaman hiçbir şekilde yalnız bırakmıyorlar bizi. Bir de Rabbim sonunda bunu terapi gibi verdi bana. Gerçekten terapi oluyor bana.
Bilmiyor ama abin nerede dediğimiz zaman sanki görüyormuş gibi e, sağa sola bakıyor yani. Hani Sinan abin nerede? Sinan? Sinan abin nerede dediğimiz zaman resimlerine falan bakıyor çünkü e, sürekli gösteriyoruz. Odasına gireriz, sürekli odasında dertleşiriz bazen, konuşuruz işte. Ölene kadar yaşatacağım bu olayı. Ondan sonra da Allah kerimdir. Unutturacak acı vermesin derlerdi.
Evet.
Ben onu çok şey yapamazdım, idrak edemezdim.
Bayramlarda geçiyor. Nasıl geçiyor? Hüzünlü geçiyor ama biz yine de çok şükür diyoruz. Niye çok şükür diyoruz? Hüzünlü geçiyor ama e, evladımız da, kaynımız da bu vatan, millet, bayrak, ezan, ırz, namus bunlar da korunacak. Rabbimden geldik, Rabbime gideceğiz. Yani şöyle diyeyim, yani biraz önce de anlattım yani. Ben mesela oğlumun şehit olmadan on beş gün öncesinden gördüm yani. Dedi baba böyle böyle eyvallah. Rabbim insanoğlunu hazırlıyor. Allah'ım kimseye böyle, hiç kimseye evlat acısı vermesin ama Allah'tan geldik, Allah'a gideceğiz yani.